Filmta TV'den herkese selamlar. Ben Berfin Sezer. Bugün sizlere Fransız Yeni Dalga akımından bahsedeceğim. Eğer hazırsanız hemen videoya geçelim. Truffaut, Godard, Rive, Resnais, Chabrol. Kim söylemedim ki? Ay. Serimizin diğer videoları için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Değil mi?
Evet.
Tamam. Sinemanın Lumière kardeşler tarafından halka ilk gösteriminin yapıldığı ülke Fransa'dır. Fransız sineması doğduğu günden bugüne Fransa'nın siyasi, sosyal ve ekonomik yapısıyla şekillenmiştir. 1960'larda başlayan Fransız Yeni Dalga akımı, mevcut sinema endüstrisine baş kaldıran yönetmenlerin bir araya gelerek oluşturdukları bir sinema akımıdır. İtalyan yeni gerçekçilik akımından etkilenmekle birlikte aslında kendinden önceki tüm anlayışları reddeden bir yapıya sahiptir. Bu akım başlangıç noktası olarak Hollywood'un endüstri sinemasına karşı çıkmıştır. Öne çıkan özellikleriyle bu akım anti-Hollywood bir profil çizerek Fransız sinemasının gelişmesinde önemli bir rol oynamıştır. Neden sonuç ilişkisine dayanan Hollywood senaryolarının aksine Yeni Dalga sinemasında işlenen her konu gerçek hayatı birebir taklit etmektedir. Yeni Dalga akımında olayların giriş, gelişme ve sonuç bölümü bulunmamaktadır. Ayrıca film kahramanlarının hepsi burjuva sınıfındandır. Yeni Dalga akımını benimseyen film yapımcıları klasik film formatını reddetmiş ve filmlerinde dönemin toplumsal ve siyasi olaylarına yer vermişlerdir. Her yönetmen kendi dünyasını anlattığı için bireyci ve bireysel bir anlayış ortaya çıkmıştır. Yeni Dalga sinemasında ortaya çıkan bir diğer özellik ise atlamalı kurgu tekniğinin kullanılmasıdır. Yeni Dalga sinemasının en ünlü yönetmeni ise François Truffaut'tur. Yeni Dalga akımının ilk örneği olan Serseri Aşıklar filmi 1960 yapımı Jean Luc Godard filmidir. Bu filmde en önemli nokta atlamalı kurgu tekniğinin ilk defa kullanılmasıdır. Yeni Dalga'nın ünlü yönetmenleri ise Truffaut, Godard, Rive, Varda, Resnais ve Rohmer'dir. Yeni Dalga akımının ünlü yönetmenleri ise Truffaut,
Godard, Rohmer, Chabrol, Rive, Varda, Resnais.
Resnais'dir. Serimizin diğer videolar için bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.